Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim sevgili arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma abone olup beğenilerinizi atmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin sevgili güzel arkadaşlarım. Ee, sevgili arkadaşlar, yeni yılın size mutluluk, huzur, sağlık, kalbinizdeki e, ne dilekleriniz varsa olmalı olması dileğiyle e, ben niyetlerimi en güzel şekilde almaya çalışıyorum. Sizler de alın, kabul edin sevgili arkadaşlar. Bu arada ekranda gördüğünüz numaradan e, burada kolektife baktığım için tam olarak e, kişisel söyleyemiyorum. Kolektife bakıyorum ama onun dışında özel bakım yaptırmak isterseniz de e, ekranda gördüğünüz numaradan WhatsApp üzerinden randevu alıp bakımlarınızı yaptırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi kolektifimize e, Yengeç burcumla bakalım. Yengeç burcum otuz bir Aralık iki Ocak arasında seni neler bekliyormuş? Hadi bakalım, niyetlerimizi alalım sevgili yengeçler. Aman aman aman, bir sürü kuşların var, bir sürü haberin var. Aba geyiğin var, horozun var, kartalın var. Birçok yerden birçok haber alacaksın sevgili yengeç. Ana kartalın var ya, böyle kartalın o kadar büyük ki. Bunların hepsi de üst üste gelecek. Çok kısa zamanla, çok kısa aralıklarda. Ee, bak geyiğin var, horozun var, kartalın var. Kartal güç demek. Güçlü birinden bir haber alacaksın. Ya da güçlü birinden e, bir teklif alacaksın. Bu e, aşk teklifi de olabilir, iş teklifi de olabilir. Çünkü onun altında da horozun var. Horoz da e, bazen acil haberi gösterir, bazen acı haberi gösterir. E, ama üstünde kartal güç olduğu için bu acil ve önemli bir haberi, dikkat çekeceğiniz, e, aslında beklediğiniz, sürekli uzun zamandır beklediğiniz bir yerden bir haber alacağınızı gösteriyor. Geyik de biraz özgürlük demektir. E, geyik kafasını bazen alıp gitmek ister. Gitmek istediğiniz ya da bir iş terfini de anlatıyor olabilir ya da uzak bir yerde bir seyahat edip de iş hayatınızı tekrar orada kurmak istediğinizin hayali de olabilir. Ama oradan kesinlikle hedef koymuşsanız bir haber gelecek size en yakın zamanda sevgili Yengeçler. Çok fazla. Şurada da şöyle de bakın iki kişi aklınızı almış. İki kişinin arasında da kalmış olabilirsiniz. Ya da iki tercih edip de hala karar verememiş olabilirsiniz. Aşk hayatı yaşayanlar için gene söylüyorum. Ee, birinden vazgeçip diğerine gitme olasılığınız da olabilir. Çünkü birinizin e, aklınızdaki kişinin yönü size dönük ama sizin yönünüzde üçüncü kişiye dönük. Şurada da kalp çıkmış. Evet, bu ara aklınız ve mantığınız yer değiştiriyor. Bir akıl, bir mantık çerçevesi içerisinde arada kalmışsınız. Bu da yeni olmuş bir olay. Belki gideceğiniz yerde yeni biriyle tanışacaksınız. Bu kişiyi arkanızda bırakıp gideceksiniz. Belki bunun göstergesidir. Ama dediğim gibi. Evet. Bu ara sana haber çok fazla gelecek. Çok fazla değişiklikler, hayatında değişimler yaşıyor olabilirsin. Bir de buradan leylek gördüm. Leyleğin de üstünde küçücük bir kara karga var. Ee, leylek aslında güzel haber, yuva haberidir. Yuva kurar. <clears throat> Özür dilerim. Leylek yuva haberidir ama o yuvayı yuvanın altında da bir gene leylek var ama sizin leyleğiniz daha baskın. Sizinle birlikte hayal kuranın e, sizinle bir yuva kurma ihtimali ya da aklındaki daha düşük. Siz ondan daha fazla istiyorsunuz o yuvayı kurmayı ama o sizin kadar bunun hayalini kurmuyor. Aslında bir yerde de e, belki aranıza ayrılık mesafe girecek bu hayalinizin e, siz gerçekleştirmek isteseniz de, çünkü bir gidiyorsunuz, burada bir aralıkta bir boşluk var. O boşluktan sonra bir zaman sonrasında bir mesafe uzaklaşma var. O mesafe uzaklaşmada da e, göz görmeyince gönül katlanır kafasına girecek oluyor olabilirsiniz.
Ee, aile içinde bir kalabalık yerdesiniz. Aslında ailenizle e, olmayı da çok özlemişsiniz. Uzun zamandır bilmiyorum ayrı mı kaldınız ama tekrardan bir araya geleceksin. Kendi ailenle bir araya geleceksin. Bir de uzaktan düşmanın var. Bir düşmanın var senin. Bu erkek. Ve genç de değil yani, bu orta yaşlarda bir erkek düşmanın var. Siz e, kolektife baktığım için sevgili yengeç, senin yaşlı bir, senin var olmanı istemeyen, mutlu olmanı istemeyen bir yaşlı bir adam var. Bu yaşlı adam iş hayatında da olabilir. Bunu sen e, yanındaki kişilere dikkat ederek çıkaracaksın. Ve adam öyle bir adam ki karda yürüyüp izini belli etmeyen cinsinden. Ve gerçekten sizi bitirmek isteyen birisi olabilir. Bir rahatsızlık geçiren oldu mu? İçinde rahatsızlık, ufak bir rahatsızlık. O da ee, akciğer, karaciğer ya da mide rahatsızlığı da olabilir. Bu, bu ara ona dikkat edin. Mide rahatsızlığı, stres, sinirden bir mide ağrısı yaşayabilirsiniz. Belki de diğer organlarda da olabilir ama iç bölgede, iç hastalıklarına dikkat edin. Bir kontrollerinizi yaptırın sevgili yengeçler. Onun dışında da bir de çanta görüyorum. Çantada yine bir hediyeniz var. Bir hediye alabilirsiniz. Siz bu ara aslında çok sürprizlerle dolu bir hafta, günler geçireceksiniz. Hadi bakalım. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Sevgili arkadaşlar, niyetinizi alın. Ben sizin adınıza bütün sıkıntıların gitmesi ve her şeyin hayrımıza çalışması dileğiyle dilek diledim. Siz de alın, kabul edin.
Ne dilek dilediyseniz hemen olmasa da biraz vakti var dileğinizin sevgili arkadaşlar. Hanenizde bir problem yok. Hane içinde bir sıkıntı yok. Ee, burada da hep zaten gene gösteriyor. Bakın şurada sizsiniz. Şurada o yol var. Müjdeli haberleriniz burada gene yansımış. Gayet açık ve net, güzel bir fal oldu sevgili yengeçler. Haydi bakalım sevgili yengeçler. Ee, niyetime dahil olan herkesin ee, niyetinin en derinden, en güzelinden olması dileğiyle sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili arkadaşlar.